Ön büroda tam bir karmaşa hakimdi. Kimse Japon milyarderi anlayamıyordu. Derken beklenmedik bir şekilde mütevazı bir temizlikçi yaklaştı ve ona kibarca bir fincan kahve uzattı, kusursuz bir Japoncayla. "Şu Asyalı kadın 40 dakikadır resepsiyonda olay çıkarıyor," diye bağırdı Grand Plaza Oteli'nin müdürü Claudia Delgado, kollarını öfkeyle savurarak. Üç deneyimli tercüman çaresizce birbirlerine baktı. Japon milyarder Yuki Nakamura kıpırdamadan duruyordu. Duruşu taş gibi sertti. Gözlerinde sinirle karışık bir küçümseme okunuyordu. Yanında duran asistanı telefonunda hararetle bir şeyler yazıyordu. Muhtemelen konaklamayla bağlantılı önemli toplantıları iptal ediyordu. Lobinin en köşesinde Elena Jimenez cilalı İtalyan mermer zemini silmeye devam ediyor. Neredeyse bir saattir süren gergin sahneyi sessizce izliyordu. Şimdi 32 yaşında olan Elena, 6 yıldır çalıştığı bu lüks otelde görünmez olmanın sanatını öğrenmişti. "Bay Torres, başka birini çağırın," dedi Claudia, terleyen konsiyere sabırsızca el sallayarak. "Bu durum uluslararası bir rezalete dönüşmek üzere." Asya dilleri uzmanı olan üçüncü tercüman pes etti. "Mandarince, Korece ve Tayca denedim. Hiçbirine yanıt vermiyor, sanki yokmuşuz gibi davranıyor." Elena bir an durdu ve Japon kadına dikkatle baktı. Gözlerindeki ifade lobideki diğer herkesten fazlasını anladığını hissettiriyordu. Sanki tüm bu kaosun ardındaki sessiz mesajı çözmüştü. Claudia Delgado öfkeli bir şekilde koridorda yürüyordu. Topuklu ayakkabılarının sert tıklamaları yeni temizlenmiş zemine çarpıyordu. 15 dakika içinde bu sorun çözülmezse başkanlık süitini iptal ediyorum. Otel için büyük maddi kayıp olur. "Bu kadın dünyanın en büyük teknoloji imparatorluklarından birinin sahibi," diye fısıldadı genç bir resepsiyonist arkadaşına. "Buradan sinirli ayrılırsa uluslararası itibarımız sarsılır." Yuki sonunda konuştu. Sesi sakin ama hızlıydı. Zarif el hareketleriyle birlikte kusursuz Japonca konuşuyordu. Tercümanlar şaşkındı, ne söyleyeceklerini bilemiyorlardı. Claudia ise gözlerini devirdi, açıkça sinirlenmişti. O anda Elena yavaşça ayağa kalktı. Temizlik bezini kovasının yanına bıraktı. Hareketleri sakindi ve kararlıydı. Sanki uzun süredir izlediği acı verici bir sahneye müdahale etmeye karar vermişti. Yıllardır bu seçkin ortamda benzer durumlara tanık olmuştu. Hep sessiz kalmıştı. Zengin misafirlerin çalışanlara saygısızca davranmasını içten içe izleyerek.
Ama bu sefer gözlerinde farklı bir parıltı vardı. O lüks mekanda kimse Elena'nın tüm gidişatı değiştirecek bir gerçeği içinde taşıdığını tahmin edemezdi. Birazdan yapacağı hamle oteldeki güç dengesini sonsuza kadar değiştirecekti. Eğer bu direniş hikayesi sizi etkilediyse ve Elena'nın gizli tuttuğu inanılmaz sırrı öğrenmek istiyorsanız kanalı takip edin ve bu görünmez temizlikçinin otelin kaderini nasıl tersine çevireceğini kaçırmayın. "Artık yeter!" diye bağırdı Claudia Delgado mermer tezgaha yumruğunu vururken. Yakındaki tüm personel irkildi. Bu kadın otelimi alay konusu yapıyor. Yuki Nakamura sakinliğini koruyordu ama Elena her aşağılayıcı kelimede ellerinin hafifçe gerildiğini fark etti. Kadının aslında İngilizceyi oldukça iyi anladığı çok açıktı. Yüzündeki ifade sadece dil bariyerine işaret etmiyordu. Gördüğü saygısızlıktan derinden incindiğini gösteriyordu. "Bay Delgado," dedi resepsiyonistlerden biri çekinerek, "belki farklı bir yol." "Farklı bir ne?" diye bağırdı Claudia gözleri öfkeyle parlayarak. "Bu saçmalığa 2 saatimi harcadım. İngilizce bilmiyorsa üst düzey bir Amerikan otelinde işi yok." Elena'nın göğsünde tanıdık bir öfke yükseldi. Her zaman kibirin profesyonellik maskesi takarak kendini gösterdiği anlarda hissettiği o yanma, sopasını sıkıca tuttu. Aklına zengin ve kibirli misafirler tarafından değersiz hissettirildiği anılar geldi. Müdür konuşmaya devam etti. Toplanan kalabalığa hitap ederek, "Baksanıza, en iyi süitlerimizden biri havlu bile isteyemeyen birine tahsis edilmiş." "Claudia, lütfen," dedi konsiyerj, bu utanç verici tablo karşısında mahcup. Ama Claudia kendi öfkesine o kadar kapılmıştı ki duracak gibi değildi. "Hayır, artık uzlaşmak yok, burası Amerika. Premium hizmet istiyorsan dilimizi bilmelisin." O anda Elena'nın zihninde yıllar öncesinden canlı bir anı canlandı. Kırık İngilizcesiyle alay edilen bir Latin kökenli temizlikçi arkadaşını savunduğu için işten atıldığı gün. Grand Plaza Oteli'nde kimse bilmiyordu ama Elena 5 dil biliyordu. Bu yeteneği küresel yardım kuruluşlarında gönüllü çevirmenlik yaparken kazanmıştı. Geçmişini saklamıştı çünkü başka seçeneği olmadığında bu işi alabilmek için buna mecburdu. "Belki güvenliği çağıralım," dedi Claudia soğuk bir sesle Yuki'ye bir sorunmuş gibi bakarak. "Konuşamıyorsa burada yeri yok demektir."
Bu üstü kapalı tehdit lobide yankılandı. Oradaki herkesin içini rahatsız eden bir sessizlik çöktü. Yuki Nakamura çenesini hafifçe kaldırdı. Çevresindeki kaosa tamamen zıt bir şekilde sakin ve kendinden emin bir duruş sergiliyordu. Gürültüden ve saygısızlıktan etkilenmeyen sessiz bir güç yayıyordu. Elena dikkatle izlerken içindeki öfke yükselmeye başladı. Asya kökenli göçmenler için gönüllü çalıştığı yıllar aklına geldi. Yalnızca Japonca öğrenmekle kalmamış, kültürünü de içtenlikle benimsemişti. Hep aynı zorluklarla karşılaşan insanlara destek olmak istemişti. "Gerçekten beni deli eden ne biliyor musunuz?" diye bağırdı Claudia, kalabalığın önünde acımasız gösterisini sürdürerek. "Bizim onlara uyum sağlamamız gerektiği fikri. Neden onlar bize uymuyor?" Bu sırada Yuki'nin asistanı sonunda kontrolünü kaybetti ve patronuna Japonca bir şeyler fısıldayarak çıkışı işaret etti. Açıkça görülüyordu ki ayrılmak üzerelerdi. Bu da milyonlarca dolarlık işin kaybı ve otelin itibarına büyük bir darbe anlamına geliyordu. Elena'nın içinde bir şey değişmeye başladı. Yıllardır taşıdığı sessiz öfke artık kararlı bir duruşa dönüşüyordu. Yuki ile göz göze geldiler ve o kısa bakışmada sözcüklere dökülmeyen bir şey geçti aralarında. Gerçeklerin farkında olan iki insanın anlayışı. Yuki eğildi ve asistanına yumuşak bir sesle bir şeyler söyledi. Asistan hemen mesaj yazmaya başladı. Muhtemelen rezervasyonu ve onunla bağlantılı tüm iş görüşmelerini iptal ediyordu. Ancak Claudia hala olan bitenin farkında olmadan bağırmaya devam ediyordu. Elena tüm sözleri dikkatle dinliyordu. Öfkeyle değil, net bir farkındalıkla. Çünkü küçümsenmeye alışkın biri olarak gücün bazen insanın hiç yok sayıldığı anda ortaya çıktığını öğrenmişti. Gerginlik zirveye ulaşırken ve Claudia daha fazla aşağılamaya hazırlanırken Elena'nın ifadesinde yeni bir şey belirdi. Korku değil, yıllarca süren adaletsizliklerin içinden doğan sessiz bir kararlılık. Artık kararını vermişti. Temizlik bezini arabasının üzerine bıraktı ve Yuki'nin etrafında toplanan kalabalığa doğru yavaşça yürümeye başladı. Attığı her adım bilinçliydi, sanki bu anı uzun zamandır zihninde canlandırmış gibiydi. "Affedersiniz," dedi yumuşak bir sesle, doğrudan Yuki'ye hitap ederek. Sesi nazikti ama ağırlığı herkesin dikkatini çekti. Claudia hızla döndü, şaşkınlıkla dolu bir öfkeyle. "Affedersiniz mi? Sen ciddi bir durumu bölüyorsun. Hemen işinin başına dön." Ama Elena geri adım atmadı. Tüm dikkatini Yuki Nakamura'ya verdi. Sonra yıllarca Kyoto'da edindiği aksanla, kusursuz bir Japoncayla nazikçe konuştu. "Nakamura-san, özür dilerim. Bu oteldeki hizmet kabul edilemez. Gerçekten üzgünüm. Hayal kırıklığınızı anlıyorum."
Oda bir anda sessizliğe büründü. Yuki şaşkınlıkla gözlerini kırptı, duyduğu sözleri anlamaya çalışıyordu. Yüz ifadesi şaşkınlıktan rahatlamaya, ardından samimi bir meraka dönüştü. Alt sınıf bir temizlik görevlisi, üniformasıyla birlikte neredeyse ana dili gibi Japonca konuşmuştu. "Japonca mı konuşuyorsunuz?" diye sordu Yuki hayretle. "Biraz," diye yanıtladı Elena alçak gönüllülükle ama yeteneği her şeyi açıkça gösteriyordu. Claudia dona kalmıştı, ağzı açık halde duruyordu. Profesyonel tercümanlar birbirine endişeyle baktı. Hepsi tarafından görmezden gelinen bu kadın, onların saatlerdir yapamadığını saniyeler içinde başarmıştı. "Bu mümkün değil," diye bağırdı Claudia, sesi panik içinde titreyerek. Sen sadece bir temizlikçisin. Nasıl?" Yuki elini nazikçe kaldırarak Claudia'yı susturdu ve tekrar Elena'ya döndü. "Japoncayı nerede öğrendiniz? Telaffuzunuz harika," diye sordu hala Japonca olarak. Elena hafifçe gülümsedi. "Kyoto'daki bir üniversitede okudum. Kültürünüzü her zaman çok sevdim." Bu sözleri duyan Yuki'nin yüzü aydınlandı. Yalnızca dile değil, gösterilen içten kültürel anlayışa da derinden etkilendiği belliydi. Bu sırada Claudia'nın adeta dağıldığı anlaşılıyordu. "Bu gerçek olamaz. Sen bir temizlikçisin. Misafirlerle konuşmaman gerekiyor," diye kekeledi. Tam o anda otelde mütevazı geçmişe sahip nadir yöneticilerden biri olan başkonsiyerj Ricardo Herrera sessizce öne çıktı. Her şeyi görmüştü. Yüzünde hem gurur hem de endişe vardı. "Bayan Delgado," dedi kibarca, "belki de bu meseleyi kendi akışına bırakmalıyız. Misafirimiz sonunda hak ettiği saygıyı görüyor." "Saygı mı? Bir temizlikçiden mi?" diye neredeyse bağırdı Claudia, kendini tutamadan. "Ricardo, bunu görüyor musun? Bu kadın uluslararası bir rezaletin sebebi." Yuki, İngilizce söylenen her şeyi anlamıştı. Claudia'ya döndü ve odayı anında sessizleştiren keskin bir bakış attı. Sonra net ve kendinden emin bir şekilde İngilizce konuştu. Sesi sert ama kontrollüydü. "Burada skandal yaratan tek kişi sizsiniz bayan." Etkisi anında ve yıkıcıydı. Claudia Delgado geri adım attı, sanki görünmez bir darbeyle sarsılmış gibiydi. Sen bütün bu zaman boyunca İngilizce mi konuşuyordun?" diye sordu sesi çatallayarak. "Akıcı bir şekilde," diye yanıtladı Yuki, kelimeleri bastırılmış bir öfkeyle keskinleşmişti. "Ve son 2 saattir söylediğiniz her ırkçı ve yabancı düşmanı yorumu anladım." Bu fark ediliş lobide dalga gibi yayıldı. Sessizce izleyen misafirler şimdi kendi aralarında fısıldaşıyor, yüz ifadeleri rahatsızlıktan açık öfkeye dönüşüyordu. Ortam tamamen değişmişti. Ricardo Herrera, Elena'nın yanına geldi, dik ve sakin bir duruşla.
"Bayan Jimenez," dedi resmi bir tonla, yıllar sonra ilk kez soyadını kullanarak. "Bu durumu saygıyla yönettiğiniz için teşekkür ederim." Elena nazikçe başını salladı ama yüz ifadesinde belirgin bir değişim vardı. Her zaman taşıdığı sessiz kabulleniş kaybolmuş, artık görmezden gelinmeyecek birinin kendinden emin bakışıyla yer değiştirmişti. "Nakamura-san," dedi Elena nazikçe Japonca olarak, "izin verirseniz rezervasyonunuzla ilgili birkaç konuyu görüşmek isterim. Her şeyi hızlıca çözebileceğimizden eminim." Yuki başını minnetle eğdi. Bu olağanüstü kadına duyduğu merak daha da artmıştı. Ancak kontrolü tamamen kaybettiğini fark eden Claudia, paniğe kapılmış halde yeniden söz almak istedi. "Elena Jimenez, görevden uzaklaştırıldın. Derhal bulunduğun yeri terk et." Sesi gücünü yitirmekte olan birinin son çaresiz hamlesi gibi lobide yankılandı. Ama istediği etkiyi yaratamadı. Elena, Claudia'nın öfke dolu bakışlarına gözünü kırpmadan karşılık verdi. Lobideki herkes bu değişimi hissedebiliyordu. Artık korku yoktu, yalnızca sessiz bir kararlılık vardı. Artık kendini küçültmeyi bırakmış birinin gücü vardı orada. "Anlıyorum Bayan Delgado," dedi Elena, sesi neredeyse ürkütücü bir sakinlikteydi. "Ama gitmeden önce misafirimizin hak ettiği saygıyı görmesini sağlamak istiyorum." Claudia'nın göremediği şey kendi kibriyle kör olmuştu. Söylediği her sözün yalnızca Elena'nın hafızasında değil, aynı zamanda Grand Plaza Oteli'nin kaderini tek hamleyle değiştirme gücüne sahip Yuki Nakamura'nın telefonunda da kayıtlı olduğuydu. Lobideki hava ağırlaşırken Claudia yeni bir patlamaya hazırlanıyordu. Ama orada oluşan şey sıradan bir çalışanın bir misafiri savunması değildi. Bu bir hesaplaşmanın başlangıcıydı. Orada bulunan herkesin gerçek karakterinin ortaya çıktığı bir andı. Ve o anda en güçlü kişi yönetici koltuğunda oturan değil, yıllardır görmezden gelinen kişiydi. Grand Plaza'nın lobisi artık bir sahneydi ve Claudia Delgado ön yargı dolu gösterisi için yanlış kişileri hedef seçtiğini birazdan anlayacaktı. Yuki zarifçe telefonunu çıkardı ve ses kaydediciyi açtı. Tüm tartışmanın boyunca kayıttaydı. "Bayan Delgado," dedi Yuki, sesi soğuk ve netti. "Bu konuşmayı bitirmeden önce kim olduğumu açıklamak istiyorum." Claudia'nın yüzü bembeyaz oldu. Öfkesi paniğe dönüşüyordu. Ben anlamıyorum. Bu durum tamamen kontrolden çıktı."
"Tam adım Yuki Nakamura, Nakamura Teknoloji International'ın CEO'suyum," dedi açıkça, sesi sessizliği yararak. "Şirketimiz, Amerika genelinde otel zincirleriyle yıllık 12 milyon dolarlık kurumsal konaklama sözleşmelerine sahiptir." Lobi dondu kaldı. Ricardo Herrera gözlerini kısa bir an kapattı. Yaşanmakta olan felaketin boyutunu anlamıştı. Personel şok içinde birbirine bakıyordu. Kimse hareket etmiyordu. "Ve ayrıca," diye devam etti Yuki, hiç duraksamadan, "Asya'dan gelen yöneticiler için otelleri akredite eden Uluslararası Turizm Kurulu'nda da görev yapıyorum. Benden gelecek olumsuz bir rapor, yılda onlarca milyon dolarlık iptal edilen sözleşmeler anlamına gelir." Claudia gözle görülür şekilde titremeye başladı. Artık bu kadının sadece etkili bir misafir değil, otelin dayandığı tüm sistemleri sarsabilecek güce sahip biri olduğunu anlamıştı. Ama en önemlisi, Yuki sesini biraz yükseltti. Herkesin bir sonraki cümleyi duymasını sağlamak için. "Son 2 saattir söylediğiniz her ön yargılı yorum, her saygısız davranış ve her yabancı düşmanı çıkışınızın kaydını aldım. Bu yasal değil," diye kekeledi Claudia, çaresizce kontrol arayarak. "İzinsiz birini kaydedemezsiniz." Ricardo öne çıktı, sesi kararlıydı. "Aslında Bayan Delgado, otel lobisi gibi kamuya açık alanlarda mahremiyet beklentisi yoktur. Üstelik güvenlik kameraları da tüm konuşmaları kaydetti." Bu gerçek Claudia'ya bir sel gibi çarptı. Yalnızca Yuki'nin telefonuna değil, otelin güvenlik sistemine de yakalanmıştı sözleri. İnkar da edemezdi, açıklayamazdı da. Yuki telefonunun ekranına dokundu. "Kayıtları şimdiden 4 Ulusal Turizm Kurulu'na, şirketimizin ABD Otel İlişkileri Departmanı'na ve Tokyo'daki halkla ilişkiler ekibime gönderdim." "Hayır," diye haykırdı Claudia, tüm profesyonelliğini yitirerek. "Kariyerimi bir yanlış anlaşılma yüzünden mahvedemezsiniz." "Yanlış anlaşılma mı?" dedi Elena. Sesi sakin ama derin bir anlamla doluydu. Bu, görevden uzaklaştırılma kararından sonra ilk kez konuşmasıydı. "Bayan Delgado, 6 yıldır burada çalışıyorum ve bunun kaç kez yaşandığını artık sayamıyorum. Fark şu ki," dedi Elena, sesi kararlılıkla doluydu. "Bugün hedef aldığınız kişi karşılık verecek güce sahipti." Yuki saygılı bir şekilde başını salladı ve Elena'ya otoriter bir sükunetle döndü. "Bayan Jimenez," dedi, "bu olay yaşanırken sizin geçmişinizi araştırma nezaketinde bulundum." Claudia Delgado donmuş halde izliyordu. Yüzü panikle buruşmuştu. Artık kontrol onda değildi ve geçen her saniye durumu daha da kötüleştiriyordu.
Dilbilim eğitimi aldığınızı, Asya kültürleri üzerine uzmanlaştığınızı, insani yardım misyonlarında gönüllü tercümanlık yaptığınızı ve 5 dili akıcı şekilde konuştuğunuzu öğrendim, dedi Yuki, artık içten bir takdirle konuşuyordu. Şirketimin ABD'deki operasyonlarını genişletirken tam da aradığımız profesyonelsiniz. Personel arasında anında bir etki oluştu. Yıllardır Elena sadece arka planda biri olarak görülmüş, tüm niteliklerine rağmen göz ardı edilmişti. Pek çok yöneticiden daha donanımlı olmasına rağmen. Ricardo Herrera Claudia'ya döndü. Gözlerinde açık bir hayal kırıklığı vardı. Bayan Delgado dedi, sadece en önemli misafirlerimizden birine hakaret etmekle kalmadınız. Aynı zamanda yıllardır gözünüzün önünde çalışan olağanüstü bir yeteneği fark edemediniz. Claudia'nın çözülüşü artık gözle görülüyordu. Ben açıklayabilirim diye kekeledi. Bu sadece stresli bir andı. Söylemek istememiştim. Her kelimenizi kastettiniz diye araya girdi Yuki sertçe. Ve modern teknoloji sayesinde farklı gördüğünüz insanlara karşı gerçek düşünceleriniz artık kalıcı şekilde kayıt altında. Claudia'nın telefonu tekrar çalmaya başladı. Yüksek ve ısrarcı bir şekilde. Elleri titreyerek cevapladı. "Alo" diye fısıldadı. "Evet Bay Davidson, bilmiyordum. Lütfen açıklayabilirim." Claudia kendini savunmaya çalışırken Yuki Elena'ya hayatını değiştirecek bir teklifle döndü. Bayan Jimenez, sizi Amerika Genel Merkezimizde bir pozisyona davet etmek istiyorum. Kültürler arası ilişkiler koordinatörü olarak. Başlangıç maaşı 90 bin dolar, tam sosyal haklarla birlikte. Oda sessizleşti. Bir zamanlar üniforması ve varsayılan sosyal konumu yüzünden görmezden gelinen Elena artık hak ettiği bir yaşamın eşiğindeydi. Bu şansla değil, en önemli anda cesaret göstermeyi seçtiği için olmuştu. Claudia telefon görüşmesini bitirdi. Solgun ve titriyordu. "İşimden atıldım," dedi kısık bir sesle. "Haklı gerekçeyle feshedildim. Otel sektöründe bir daha asla iş bulamayacağım." Adalet hızlı ve kesin şekilde yerini bulmuştu. Claudia yalnızca işini değil, profesyonel itibarını, referanslarını ve geleceğini de kaybetmişti. Bu arada Elena'nın uzun süredir gizli kalmış parlaklığı, görev ünvanıyla bastırılmış olan nihayet takdir ediliyordu. Claudia eski meslektaşlarının soğuk bakışları altında eşyalarını toplarken, bir zamanlar kendisine hayranlık duyanlar şimdi sessizce izliyordu. Tek bir soru havada asılı kaldı. Tek bir dürüstlük ve cesaret eylemi o alandaki statü ve saygı kurallarını yeniden yazabilir miydi?
Yanıt geçen her saniyeyle birlikte daha net hale geliyordu. 6 ay sonra Elena Jimenez artık Nakamura Technology International'ın köşe ofisinde oturuyordu. Bir zamanlar yalnızca otel pencerelerinden gördüğü şehir manzarasının yükseklerinde. Geçirdiği dönüşüm yalnızca kişisel değil, ilham vericiydi. Kültürler arası ilişkiler koordinatörü olarak şimdiden 12 iş ortağı şirkette çeşitlilik programları başlatmış, göz ardı edilen toplulukları iş fırsatlarıyla buluşturmuş ve hızla sektör standardı haline gelen kültürel eğitim modelleri oluşturmuştu. Elena, Japon yöneticilerle olan toplantı saat 3'te onaylandı, dedi asistanı Ricardo Herrera. Grand Plaza'dan ayrılarak Elena'nın yeni yolculuğundaki güvenilir yardımcısı olmuştu. Aralarındaki profesyonel bağ güçlüydü, ortak tecrübeye ve karşılıklı saygıya dayanıyordu. "Mükemmel Ricardo, yeni stajyerimiz nasıl gidiyor?" diye sordu Elena. Bahsettiği kişi başka bir otelde temizlikçi olarak çalışan genç bir Latin kadındı. Birden fazla dil bilen ama yönetim tarafından görmezden gelinen bir yetenek daha. "Beklediğimizden bile iyi gidiyor," diye gülümsedi Ricardo. "Onun hakkında haklıymışsınız." Aynı anda şehrin diğer ucunda Claudia Delgado küçük ve eski bir apartman dairesinde oturmuştu. Gazeteleri karıştırıyor ve iş ilanlarına bakıyordu, bir fırsat arıyordu. Yuki Nakamura'nın ayrımcı davranışına dair kaydı yayımlamasının ardından Claudia'nın kovulması ulusal haberlere konu olmuştu. Profesyonel hayatı harabeye dönmüştü. Hiçbir saygın otel CV'sine bile bakmıyordu. Sözleri kamuoyuna yansıdıktan sonra arkadaşları ve ailesi bile ondan uzaklaştı. Kimliği, kariyeri, itibarı, sosyal konumu sadece birkaç saat içinde çökmüştü. Sosyal medyada onu unutmamıştı. Öfke patlamasının yer aldığı video hala dolaşıyordu. Kibrin ve ön yargının bir hayatı bir gecede nasıl mahvedebileceğinin çarpıcı bir hatırlatıcısı olarak. Bu sırada Grand Plaza Oteli büyük bir dönüşüm geçirmişti. Skandalın ardından sarsılan yeni yönetim kapsamlı reformlar başlattı. Güçlü çeşitlilik ve kapsayıcılık programları uygulandı, kültürel farkındalık eğitimi zorunlu hale getirildi ve terfi politikaları tamamen liyakat ve yetkinliğe dayalı olacak şekilde yeniden düzenlendi. Ve tüm bunlar, kimsenin fark etmediği bir üniforma içindeki bir kadının sesini yükseltmesiyle başladı. Yuki Nakamura yalnızca otelin sadık bir misafiri olmakla kalmadı, aynı zamanda azınlık hissedarı olarak Grand Plaza'ya yatırım yaptı. Bu sayede yapılan değişikliklerin geçici değil, kalıcı ve etkili olması sağlandı. Onun rehberliğinde Grand Plaza, kapsayıcı ve saygılı misafirperverliğin gerçek anlamda nasıl olabileceğini gösteren ulusal bir örneğe dönüştü.
Tüm bu yaşananlarda beni en çok gururlandıran ne biliyor musun, dedi Yuki, favori Japon restoranında Elena'yla öğle yemeğinde. Seni hak ettiğin yere ulaştırmak değil sadece. Gerçek çeşitliliği benimsediğimizde herkesin kazandığını göstermek. Elena gülümsedi, lobide sessiz kalmamayı seçtiği o dönüm noktasını düşünerek. Uzun bir süre, dedi, eğitimimin ve yeteneklerimin bir anlamı olmadığını düşündüm çünkü etrafımdaki hiç kimse onları görmeye istekli değildi. Ama asıl sorun ben değildim. Peki ya Claudia Delgado, diye sordu Yuki, merakla ama kötü niyet olmadan. Bir mağazada tezgahtar olarak çalıştığını duydum, dedi Elena, içinde en ufak bir kin olmadan. Umarım saygı ve alçak gönüllülük hakkında önemli bir şey öğreniyordur. Gerçek adalet insanları ezmek değil, herkesin gelişebileceği alanlar yaratmaktır. Aynı öğleden sonra Elena 5 farklı ülkeden yöneticilerle yaptığı video görüşmesini yönetiyordu. Üst düzey müzakereleri kolaylıkla çeviriyor, bir zamanlar mermer zeminleri parlatırken sahip olduğu aynı doğal ustalıkla konuşuyordu. Görüşme sırasında kendine kısa bir an ayırdı. Onu buraya taşıyan olağanüstü yolculuğu düşündü. Hikayesi viral olmuştu. İntikam öyküsü olarak değil, gerçek gücün ne olduğunu hatırlatan etkileyici bir ilham kaynağı olarak. Sosyal medya, belgeseller ve motivasyon konuşmaları aracılığıyla Elena, zarafetle yükselmenin ne demek olduğunun simgesi haline gelmişti. Zamanla edindiği ve artık dünya genelinde paylaştığı en önemli ders şuydu: ayrımcılığa verilecek en iyi yanıt öfke ya da kin değil. O kadar açık ve tartışmasız bir mükemmelliktir ki seni küçümseyenler bile sonunda gerçeği kabul etmek zorunda kalır. Claudia Delgado onu küçültmeye, susturmaya ve görünmez kılmaya çalışmıştı. Ama ironik bir şekilde Elena'yı sahneye iten tam da Claudia'nın eylemleri olmuştu. Böylece Elena yeteneklerinin sonunda parlayabileceği bir role adım atmıştı. Bazen bizi küçük tutmaya çalışanlar aslında bizi gücümüze yönlendirir. Şimdi Elena Jimenez, Nakamura Teknoloji'nin en başarılı uluslararası birimlerinden birini yönetirken, Claudia Delgado hala geçici statüyü gerçek değerle karıştırmasının sonuçlarıyla yaşıyor. Elena'nın yolculuğu şunu kanıtlıyor. Gerçek zafer bize kötülük yapanları yenmekle değil, öyle güçlü ve ilham verici bir şey inşa etmekle gelir ki kimse onu küçümseyemez. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, eğer kendi değerini hatırlattıysa ya da buna ihtiyaç duyan birini aklına getirdiyse kanala abone ol ve paylaş. Çünkü bizim değerimiz başkalarının onayından gelmez. Hiç kimse görmese bile kim olduğumuza cesaretle sahip çıkmaktan gelir.